Evet, Galatasaray'ın Hatayspor mücadelesinin ardından sizlerle birlikteyiz. Selçuk Hocam'la birlikte. Hocam merhabalar.
Merhaba Erdem. İyi misin? Nasılsın Erdem?
3-0 zirvenin
Bir Beşiktaş kazandı. Mutlusun tabii değil mi Erdem?
Beşiktaş kazandı, mutluyuz. 3-0.
Ama bir de çok iyi oynadı kazandı.
Galatasaraylılar da 3-0'la kazandı.
Çok iyi oynadı kazandı.
Evet.
Vallahi. Aynen çok iyi oynadı kazandı.
Hocam son dakikada genç Emre'nin attığı bir gol var. Offside mı değil mi tartışmalarıyla başlayan.
Kerem'in mi? Kerem'in mi attı?
Kerem'in düzeltiyorum. Kerem'in.
Kerem'in attı. Evet, orada çok ciddi tartışmalar var. Taze taze onu yorumlayalım istersen.
Aynen hocam.
Vallahi orada sanki savunma oyuncusunun ayağı bozdu gibi. Yani aslında vücuda baktığımızda üst tarafın sanki offside'de olduğunu ben düşünmüştüm. Ama ayak önde. Herhalde ayak bozdu. Öyle düşünüyorum sevgili Erdem. Ama bugün hakem evet.
Hocam zaten 2-0. Böyle biteceğine genç bir arkadaşımızın attığı golle morali yerine gelmiş oldu. Bu açıdan da sevindirici bir gol oldu. Yani offside'de olmayı versin hocam bu ya.
Tabii bu da Oğulcan için de öyle oldu değil mi Erdem? Doğru söylüyorsun.
Aynen öyle hocam.
Yani Oğulcan da gol buldu. Olsun, savunmanın hatası bilmem ne falan ama hani bu işler böyle başlıyor. Yalnız Diagne Galatasaray'da ısındı, ben söyleyeyim. Yani attığı gol zor bir goldü Erdem. O topu, öyle bir topu göğsüne indireceksin. Yani gol atacaksın. Daha kolaylarını kaçırdı biliyorsun Erdem. Yani daha kolaylarını kaçıracak.
Hocam geçen hafta sağladık. Geçen hafta sağladık yani penaltı dahil, attığı ikinci gol dahi çok kötü vuruşlar yaptı. Hatta ikinci golündeki kötü vuruşunun sayesinde topun gol olduğunu, rakibin bacakları arasından gittiğini, belki iyi vuruş yapmış olsaydı mutlaka rakibe çarpacağını söyledik. Eleştirdik Diagne'yi ama bugünkü golü gerçekten üst düzey bir golcü vuruşuydu. O gol ve vuruş.
Evet, evet. Evet, müthiş yani. O topu öyle göğsüne indirip kaleye vuracaksın ve golü bulacaksın. Galatasaray evet maçı kazandı tabii. Hatayspor ligin iyi takımlarından Erdem, öyle hani Hatayspor'u yenmek ya her babayın hakkı değil yani şu anki puan sıralaması değil mi yani?
9 kişiyle Fenerbahçe ile berabere kaldı.
Yani puan sıralamasının olduğu yere bakıyorsun, performansına bakıyorsun. Yani çok hakikaten Galatasaray açısından tabii önemli bir başarı. Galatasaray akılcı oynadı, iyi oynadı. Savunmada hata yapmadı. Yani Hataysporlu oyunculara pozisyon şansı, fırsatı vermedi. Daha doğrusu golle buluşmalarını engellediler. Orta sahada yine Feghouli iyi işler yaptı. Diagne gereğini yaptı, görevini yaptı. Şimdi soruyorlar ya hocam diyorlar, Falcao tribünde olduğu için mi Diagne acaba hani ayrı bir motivasyon mu yaşıyor diyorlar. Yani tabii ki motivasyon yaşıyordur. Yani Falcao formayı bulduğu zaman o formayı giyemiyordu biliyorsun Diagne. Ama Diagne şimdi 2 haftadır müthiş işler yapıyor.
Kesinlikle.
Galatasaray'ın da böyle bir golcüye ihtiyacı var mı? Var. Falcao olsa bunları atabilir miydi?
Atabilirdi. Falcao sonuçta konuştuğumuz adam Galatasaray'da Falcao olmadı ki. Yani gelmeden önce de bir Falcao kimliği, dünya futbolunda bir gerçekliği vardı. Tabii ki bu golleri attığı için Falcao oldu. <clears throat> Ama Galatasaray istediğini aldı. Yani artık bundan sonra maçta çok iyi oynadı. Uçtu kaçtıdan ziyade tabii puan çok önemli. Ama iyi futbolda gelecek adına önemli Erdem. Yani iyi oynarsan dünkü Beşiktaş gibi hani gelecek adına, hani ben 2 hafta önce bir tweet atmıştım. Beşiktaş böyle oynarsa kolay kolay tutulmaz demiştim. O oyunun bir benzerini, hatta yakınını, belki daha iyisini dün oynadı, kazandı. Yani hani oynanan futbolda gelecek adına izleyenlere, taraftarlara ayrı bir keyif veriyor. Ya da gelecek adına bir ışık oluyor. Sevgili Erdem, söyleyeceğim bu maçla ilgili.
Hocam tabii ki de gündüz bölümünde oynanan maçlar da vardı. Yeni Malatyaspor'la Medipol Başakşehir'in 1-1 berabere kaldığı maç. Yine günün önemli maçlarından biriydi. Konyaspor Büyükşehir Belediye Erzurum mücadelesi keza gündüz bölümünde oynanan bir karşılaşma hocam. Alanyaspor'un maçı keza yine Gençler Birliği Alanyaspor mücadelesi nefesleri kesen bir karşılaşma oldu. Göztepe Kayserispor maçı zirvede birbirinden önemli karşılaşmalar vardı. Özellikle hocam günün gündüz maçları ile ilgili de bazı notlar var. Onları da alalım. Galatasaray karşılaşmasına daha sonra detaylı geçeceğiz.
Şimdi şöyle Erdem, ben Galatasaray maçında hakemle ilgili de söyleyeceklerim var. İstersen bu gündüz maçlarından sonra mı geçelim diyorsun?
Eğer gündüz maçlarında çok çarpıcı bir not varsa hocam onlara da bir değinin.
Ya ben gündüz şöyle çarpıcı bir not şöyle, onların daha geniş özetini de izleyeceğiz tabii, bakacağız. Çok hakemler kötüydü bu hafta Erdem. Bak hakemler kötüydü, onu söyleyeyim. Yani kötü maçlar yönetmeye başladılar. Yani Fener Beşiktaş maçından başlayarak hakemler kötüye doğru gidiyorlar. Şimdi ben bakıyorum bu maçın hakemine, Galatasaray maçının hakemine bazıları mükemmel diyor yani. Mükemmel yönetti diyorlar. Hadi oradan canım, neyi mükemmel yönetti? Neyi mükemmel yönetti? Şimdi bak hiç kimsenin yakalayamadığı bir pozisyonu şimdi Selçuk'ta YouTube kanalında açıklayacağım. Maçın başında bir penaltı bekledi Galatasaray. Kafasından sekti. Hani elle oynama var mı dendi.
Evet.
Hatırlıyor musun?
Evet hocam.
VAR'dan bilgi geldi. Penaltı yok dediler. İyi de orada gözlerden kaçan bir şey var Erdem. Önde Taylan Antalyalı'ya operasyon yapılıyor. Arkada çelme takıyor adam. Penaltı. Net penaltı o pozisyon. Yani VAR da göremedi, hakem de göremedi. Neyi mükemmel maç yönetti? İki, Hatayspor'un çok net ceza alanı çizgisi dışıydı. Yani bir penaltı bekledi pozisyonu. Net faul. Çok net bir faul sevgili Erdem. O faulü vermiyor. Yani hani ben dışarıda gördüm. Yani içeride de olabilir. Belki hani içerideyse VAR da müdahale olabilirdi falan ama orada faulü bile vermiyor arkadaş. Sonra ben soruyorum sevgili Erdem. Gökhan Karadeniz attı Hatayspor'dan. Aynı hareketi Galatasaraylı bir topçu yapsaydı atar mıydı ikinci sıradan?
Mümkün değil hocam.
Çok ağırdı. Çok ağırdı. Önünde futbolcu var. Umut veren atak değil. Ya neyin atıyorsun? Sonra mükemmel maç yönetti. Neyi mükemmel maç yönetti kardeşim? Bırakın. Lige birileri algı vermeye çalışıyor.
Algı operasyonları hocam.
Bak algı operasyonu yapıyorlar. Net.
Neyi başarılı maç yönetti ya? Böyle bir şey yok ki. Öyle çok koşmak çok iyi hakemlik değil. Erkan Özdamar böyle adam mı atılır kardeşim? İkinci sarıdan nasıl atıyorsun sen adamı? Yazık ya. Adam ayağı değip değmedi de şüpheli ha. Çime mi basıyor Erdem? Ayağı parmağının ucuna mı geliyor Galatasaraylı oyuncunun falan. Hadi diyelim faul. Önünde oyuncu var çok yakında. Hataysporlu oyuncular var, savunma oyuncuları var. 3 tane oyuncu var. Yani böyle ikinci sarıdan adam mı atılır kardeşim? Böyle bir şey yok. Yani benim hakemlerde aradığım en büyük özellik bu. Bu düdüğü Galatasaray'dan bir oyuncu yapsaydı ona çalıp atabilir miydin kardeşim? Bugünkü Erkan Özdamar'a baktığımda atamazdı.
Hocam
Onu gördüm.
şimdi bugünkü yönetimde maçın hakeminin yönetimi eğer maçın skorunu doğrudan etkileyen bir hatası veya maçın skorunu etki edecek bir hatası yoksa Galatasaray'ın 3-0 kazandığı, rakibi karşısında iyi oynadığı ve 3-0 kazandığı bir karşılaşma.
Evet.
Maçın önüne geçti mi geçmedi. Hakem Galatasaray'ın kazanmasına yardımcı oldu mu olmadı. O zaman hakem mükemmeldir algısı var.
Olmadı.
Ama öyle değil.
Şöyle öyle değil.
İşin içine girdiği zaman yine arka arkaya hatalar var hocam.
Tabii öyle değil. Tamam şimdi hani maçın sonucunu etki etmeyen hakem ehveni şer diyoruz sevgili Erdem. Yani ama başına iş alır Erkan Özdamar. Sen Hataysporlu oyuncu bir daha ben seni izleyeceğim ya. Bir tane büyük takımdan bir oyuncu böyle yaptın atacak mısın atmayacak mısın Erkan Özdamar? Böyle adam mı atılır kardeşim ya? Yazık zaten Galatasaray iyi oynuyor. Zaten önde ihtiyacı yok Galatasaray'ın. Üstelik Galatasaraylılar da mutlu değildir bu karardan. Anlatabiliyor muyum? Ya böyle adam mı atılır ya?
Aynen öyle hocam.
Ya düşünsene Fener Beşiktaş derbisinde böyle adam atıyorsun ya. Böyle bir şey olur mu? Yani ama o özellikle şeyi söylüyorum. Maçın başındaki o pozisyonda gözlerden kaçan Taylan Antalyalı'ya önde operasyon yapılıyor. Herkes elle oynama var mı yok mu ya odaklandı. Orada elle oynama yok bence de. Kafasından sekiyor. Ama ben özellikle o pozisyona baktım. Orada Taylan'a arkadan bir çelme takılıyor. Ver kardeşim penaltıyı ya. Ver. Mete Kalkavan ne yapıyorsun orada? Ha iki. Bir de Galatasaray'ın penaltı beklediği bir elle oynama var. İlk yarının sonlarına da hatırlıyor musun? Feghouli'nin şutunda sevgili Erdem.
Evet hocam.
O pozisyon dışarıda.
Evet hocam.
O pozisyon ceza alanının dışında. Hakemin ne yapması gerekiyordu? Düdüğü çalıp bir de sarı kart göstermesi gerekiyordu. Anlatabiliyor muyum? Yani sarı kart gösterilmesi gerekiyordu. Şimdi hakem ne yazık ki bunları iyi kontrol edemedi sevgili Erdem. Gerçi bu kaleye çekilen yandan yapılan ortalarda elle oynamalarda bazı düzenlemeye gitti İFAB ama yani böyle bir şey yok. Orada penaltı var mı? Yok penaltı. Net bir şekilde ceza alanının dışarısında sevgili Erdem. Onu söylemek isterim. Hakemle ilgili söyleyeceklerim bunlar.
Genç oyuncuların performansını beğeniyor. Edip Kayar'ın mesajı var.
Evet.
Galatasaray iyi futbolunu sürdürmeye devam ediyor. Gençlerin performansı ilerisi için umut verici diyor. Ya gençlerin performansı her şeyden önemli hocam.
Kesinlikle öyle. Şimdi bak Galatasaray'da bakıyorum. Oğulcan iyi yolda. İşte Kerem bugün gol attı.
Yani bunlar hani ciddi bir moraldir sevgili Erdem. Şimdi Beşiktaş'ta Rıdvan. Oynatın kardeşim ya. Ben izliyorum İngiltere Ligi'ni. İşte Arsenal, Liverpool, Manchester United. Ya bakıyorum hatırla bizim Manchester United'da kim oynadı? Başakşehir. Ya yaş ortalaması neredeyse 20 ya takımın.
Evet.
Sevgili Erdem. Yani bırakın şans verin gençlere ya. Oynasınlar ya. Ne oldu Rıdvan'a formayı verdiniz. Bak yine iyi oynadı. Şahane oynadı. Anlatabiliyor muyum? Verin bu şansı tanıyın. Gençlere bu şansı. Hakemler için de bu geçerli sevgili Erdem. Ama zamanında verin. Tugay Kaan Numanoğlu'nu hani kaşar hakemler olmasındansa yani genç hakem olsun dedik ama bir iki maç yönetmeli de demiştim. Hatırlıyor musun sevgili Erdem? Yani biraz erken oldu.
İşte Galatasaray maçının yanı sıra hocam geçtiğimiz haftaki Fenerbahçe Beşiktaş derbisine genç hakemi yem eder gibi vermeyin ama.
Evet tabii ki. Ya kardeşim böyle bir şey var mı ya? Maçta hakemin verdiği hatalı karar doğru kararından daha fazlaydı ya. <laughs> Tugay Kaan Numanoğlu. Vallahi bak bazen adını söylerken ya acaba Tugay mıydı diye düşünüyorum. Yani ben bile düşünebiliyorum. Daha adını bir çok böyle alışkın olmadığını bilsin. Hani biraz erken olmuştu. Hani keşke iyi yönetseydi.
Evet.
Dilerdim hani iyi yönetmesini. Ama çok kötü bir maç yönetti ve bir de onun babası biliyorsun ayrıca bir gün önceki yaptığı konuşma sevgili Erdem. Hakemi bozar böyle konuşmalar. Yapmayacak.
Hocam şimdi genç hakemleri hazırlarken belli bir sistemin olmalı.
Yapmayacak.
Yani ben Tugay Numan Kaanoğlu'nu böylesine önemli bir karşılaşmaya atarken Merkez Hakem Komitesi'nin şunun için ben bu hakemi buraya atadım, şu sonucu bekledim, bundan sonra da şöyle bir yol izleyeceğim gibi bir açıklama beklerdim. Nerede şimdi Tugay Kaan Numanoğlu hocam?
Doğru tabii. Doğru söylüyorsun.
Yaktınız mı hakemi?
Yani hakem, ben bir şey söyleyeyim mi? Aslında öyle, hem bunu söylemeli lazım hem de o babası ona büyük zarar verdi. Bak şimdi bir gün önce baban çıkıyor televizyona. Hiç ilgisiz alakalı bir açıklama yok. Hakemi bozar bu ya. Ne işin var kardeşim senin ya? Senin oğlun hakem ya. Süper Lig hakemi. Ne yapıyorsun sen? Eski futbolcuymuş.
Aynen öyle hocam.
Bunu düşünmesi lazım. Ne dedi? Ben Beşiktaşlıyım dedi değil mi? Babası. Öyle dedi değil mi? Bu hakemi ne yap? Bu var ya Beşiktaş'ın lehine bir durum değil ha. Ben sana söyleyeyim Erdem.
Değil tabii.
Bu ters teper biliyor musun?
Değil.
Ters teper bu iş.
Kesin.
Yani benim babam Beşiktaşlı olduğunu dün gece açıkladı. Aman ben Beşiktaş'ın lehine hata yapmayayım mı gitti. Ve yaptı da. Yani maçtaki çok büyük hatalar Beşiktaş'ın aleyhineydi. Yani anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla böyle açıklamalar olmaz. Tugay Kaan Numanoğlu başını yaktı. Yazık, hakikaten yazık.
Hocam Galatasaray'da Kerem ve devamında ikinci golde de sahneye çıkan genç oyuncu. Özellikle gençlerin performansı, sarı kırmızılı takımda Oğulcan'ın golü, Kerem'in son dakikalarda yakalamış olduğu fırsatta offside mı değil mi tartışmaların yapıldığı pozisyon sonrasında Kerem Aktürkoğlu'nun topu ağlara gönderişi gol olarak geçer kazandı. Tabii ki de Galatasaray'ın oyuna sonradan dahil olan genç oyuncularının performansı sarı kırmızılı takımda her zaman önemsenmiştir.
En son Galatasaray'da Arda Turan altyapıdan ön plana çıkıp büyük işler başaran oyuncu.
Evet.
Arda'ya da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Bugün kulübedeydi.
Evet, geçmiş olsun dileklerimizi iletelim tabii ki Arda'ya. Arda önemli Galatasaray için. Yani o eski hatalarını da bıraktığı müddetçe toparlayıcı olur.
Kesinlikle.
Abilik yapılar ki bunu kim söylüyor? Galatasaray futbolcular söylüyor. Yani Arda'nın buna soyunduğunu, bunu duymak çok güzel. Arda da bunları yapar, artı bir katkı sağlarsa Galatasaray iyi yolda. Ama ben söylüyorum, dünkü bak ben hala Beşiktaş performansına bakıyorum. Bak Beşiktaş'ın performansını Galatasaray'a mukayese ediyorum. Şu anki performansını bence Beşiktaş çok üstte.
Evet.
Fenerbahçe'nin performansına bakıyorum, Beşiktaş üstte.
Evet.
Başakşehir'in bugün birlik berabere kaldı galiba, değil mi sevgili Erdem?
Evet hocam.
Okan Buruk'un da şikayetleri var hakemle ilgili. Onlara da bakacağız tabii. Onları hafta içi değerlendiririz. Yani ama bir düşüş var.
Aynen.
Ama Beşiktaş'ta ivme yükseliyor. Futbolcular Beşiktaş'a keyif alıyor işini yaparken.
Kesinlikle.
Galatasaray'da da Rize'den başlayan bir çıkış var mı? Var. Öncekilere göre. Keyifli bir lig haline dönüştü sevgili Erdem. Böyle takımların form düzeyinin yükselmiş olması bize çok keyifli maçları izletecek. Bu arada Galatasaray Beşiktaş maçı ne zaman oynanacak sevgili Erdem? Onun haftasını biliyor muyuz? Tahmini.
Hemen bakalım hocam. Hemen bakalım.
Ona bir bakalım.
Bu arada Alaaddin derbinin haftasına bakıyor. Ben de Süper Lig'de 10 maç sonunda hocam 7 galibiyet ve topladığı 23 puanla Alanyaspor'un zirvede olduğunu görüyorum. Bir maç fazla var.
Bugün yenildi. Bugün yenildi Erdem. Kaybetti.
Çok uzun. Evet, 10 maç sonra bir rekora imza atmak üzereyken kaybettiler hocam.
Evet, Çağdaş Atan kaybetti. Bunlar olacak. Tabii Alanya gibi takımların hani istikrarı bulması lazım. Yani şimdi bak müthişti. Rekorların hepsi elindeydi. Yani ligin geneline bak.
Penaltı kaçırdılar hocam.
Bir de penaltı kaçırdılar.
Beraberliğe çok yaklaştı.
Ha bunlar var. İşte burada şu önemli sevgili Erdem. Yani bu onları bozmaz, dağılmazsa Alanyasporlu oyuncuların motivasyonu, teknik direktörün işte genel yapının bozulmadığı anda işte o zaman takım olmuşsundur demektir. Bakalım haftaya ne yapacak Alanya?
Kesinlikle hocam.
Yani önümüzdeki hafta ne yapacak?
Aynen.
Yani eksikler kadrosuna baktığımda sevgili Erdem, şimdi mukayese ediyorum işte dört büyük takımda. Alanyaspor hani evet iyi oyuncuları var ama hani isim olarak baktığında yani bir diğer dört büyük takım gibi değil yani bence. Ama burada bir başarı hikayesi yazılıyor. Yani Çağdaş Hoca'yı da hani futbolcunun da pek anlaşamazdım ben Çağdaş'la.
Mutlaka.
Yani böyle <laughs> onu söyleyeyim.
Derbi. Derbi 19.
Ama iyi gidiyor.
hafta bu arada. 17 Ocak'ta oynanacak hocam.
Kaçıncı hafta?
19. hafta 17 Ocak tarihi.
Oo, daha bayağı var. Bakalım o zamana kadar nasıl olacak ama tabii keyifli bir derbi olacak.
Daha var.
Öyle görünüyor. Yani bu arada gelen sorular da var.
Aynen öyle hocam.
Mehmet Talaş iyi yayınlar hocam demiş.
Buyurun hocam.
Mehmet Talaş eski kaleci. Gençler Birliği'nde oynadı. Batman Petrolü çok başarılı kaleci. Çok selamlar sevgili Mehmet'e.
Selçuk Hocam Kerem attı golde offside var mıydı? Hakem offside dedi. VAR golü verdi. Şöyle o pozisyonu VAR'dan döndü. Yani sanki Hatayspor oyuncunun ayağı bozuyor gibi. Ben öyle gördüm. Başlangıçta vücuda baktım ben. Hani kafa ve omuzlara baktım. Sanki önde gibi algılamıştım ama ayağı uzamış. Ya yan yana ya şeyde Hatayspor oyuncunun ayağı çizgiye daha yakın gibi görünüyor. Dolayısıyla Erdem yorum yaptı. Ya bırakalım böyle pozisyonu, nasıl olsa önde Galatasaray zaten hani genç bir oyuncu gol atmış.
Gençler attı hocam. Genç bir oyuncunun hevesi kırılmasın. Ben hiç tartışmaktan yana bile değilim.
Değil mi? Bence de.
1-0 o golle kazanırsa ayrı konu hocam. Hani maç
Tabii o zaman başka. <laughs> Yani o zaman oyunun sonucuna da etkiden bir hataya dönüşmüş oluyor.
<laughs>
Sevgili Erdem.
yani şu anda maç bitmek üzere son saniye. Belki de temlik kararı gibi hocam.
Öyle.
Gol verdi, oyun başladı, maç bitti.
Tabii. Şimdi şöyle Erdem, Fatih Terim de performansını kutlamak lazım. Yani Galatasaray'ı toparladı. Yani yaşanan sıkıntılar vardı.
Tabii tabii hocam.
İyi bir noktaya getirdi. Bakalım bundan sonra nasıl olacak? Bundan sonraki maçlar son derece önemli. Yani dört büyük takım, özellikle üç büyük takım, Trabzon biraz aşağılarda kaldı. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray arasında kıran kırana bir yarış olacak gibi görünüyor. Başakşehir'in de ben zorlayacağını düşünüyorum. Çok net.
Hocam Abdullah Avcı ile Trabzon 2 haftadır kazanıyor. Tek gol, tek kurşun 3 puan. Yani Abdullah Avcı ile beraber bir sisteme oturma üzere Trabzonspor mutlaka hesaplar arasında bulundurulmalı. Bundan sonraki haftalarda şimdi bir anda sahipsiz bir takım görünümündeydi Trabzonspor. Ne yaptığını bilmez.
Öyle.
Boşta kalmış bir takım görünümündeydi.
Öyle.
Abdullah Hoca çok zor bir dönemde almış olduğu üst üste 2 galibiyetle çok önemli bir aşama kaydetti bence.
Öyle. Öyle.
Trabzonspor da şampiyonluk yarışının içerisinde var. Medipol Başakşehir, Trabzonspor, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, bunlar şampiyonluk yarışının garanti adayları bence bu sezon. Alanyaspor gibi sürpriz takımlarında araya böyle ters koşu yapması bekleniyor. Önümüzdeki hafta Beşiktaş Alanya'yla deplasmanda karşılaşıyor hocam. Hem Çağdaş Hoca Sergen Hoca ile karşı karşıya geliyor.
Evet.
Hem de 10 maç sonra yenilgi alan Alanyaspor bu yarışın içerisinde olup olamayacağını, ilk mağlubiyette dağılıp dağılmayacağını, reaksiyon verip veremeyeceğini, yara sarıp saramayacağını bu karşılaşmada gösterecek. Bu arada Çağdaş kırmızı kart gördü, kulübede olmayacak galiba önümüzdeki hafta.
Öyle. Öyle mi? Kırmızı mı gördü?
Kırmızı gördü hocam.
Hakemlerle futbolcu da çok iyi anlaşamazdı. Ben Çağdaş'ı bir Trabzon maçı, Sivas-Trabzon maçı yönettim sevgili Erdem. Hayatımın en kolay, itirazsız bir kırmızı kartı oldu. Hava buz gibi, bizim kulaklarımız donma tehlikesi atlatmıştı. Belki hatırlarsın.
Hatırlıyorum.
Gökdeniz'in, benim, Umut Bulut'un, ondan sonra bir de kimdi?
<laughs>
Trabzonsporlu Afrikalı futbolcu vardı. Bu çok ilginç.
Trabzon'da Afrikalı vardı bize. Kimdi o?
Orada o meşhur kim?
Koman. Koman.
Kolman. Kolman, Kolman.
Yok Kolman değildi Kolman. Ya vardı ya meşhur saçlarını beyaza boyatan ya. Neydi adı?
Ha, Yattara mı?
Şimdi geliyor.
Yattara.
Yattara. Erdem gittik oraya. Gittik oraya maçı yönetiyoruz. Ya devre arası soyunma odasına giriyorum. Kulaklarımı şöyle yapıyorum. Böyle kalıyor kulak 3 dakika. Tamam mı? Bizim de takı. Ama nasıl bir soğuk var Erdem? İnanılmaz soğuk ama o maçın ilk maçı Bülent Demirek tatil etmişti. Ben de hani oynatma taraftarıyım. Diyorum ki maçı oynatayım da hani burada şimdi gerginlik var iki takım arasında oynansın bitsin falan diye.
Gitsin.
Maç başladı, bariz gol şansından Çağdaş Atan şeyi indirdi rakibini Sivassporlu oyuncu. Çat kırmızıyı çektim. Bir baktım Çağdaş Atan tünele girmiş bile yani. <laughs> İtiraz falan yok yani, girmiş. Soğuktan dolayı ya. Benim verdiğim karara falan pek takılmıyor yani.
<laughs>
Öyle bir anımız vardı Çağdaş Atan'da. <laughs>
Hocam atmıyorum gel kırmızı değil sarı desen dönmeyecek yani tünelden. Öyle gidiyor değil mi?
Dönme. Yok hocam vallahi bak. Bak hocam yapma.
<chuckles>
Bu kırmızı sen yanlış gördün bir daha bak diyecek. <laughs> Öyle bir anımız var Çağdaş Atan'da.
Hocam hafta içerisinde tabii ki de yarın akşam da yine Fenerbahçe'nin karşılaşmasının ardından burada olacağız.
Bak soruyor Yiğit Özdemir. Görüyor musun? Bak demiş ya hocam yarınki 16 dakikalık maçı ne olur?
Tarihi maç.
<laughs> Tarihi maç.
<chuckles>
Vallahi ne olur tabii yarın Denizli Fenerbahçe maçı. Biraz tabii böyle önceki maçları da tabii anarak Denizlispor'un atmış olduğu bir tweet var sevgili Erdem. Ya bunlar normal ya. Ya bunları büyütmemek lazım ya. Adam senin evinde ya, berabere kalmış, bir puan almış, kümede kalmış. Paylaşacak tabii kardeşim. Niye paylaşmıyorsunuz? Niye tepki koyuyorsunuz ya? Sizler şeyi bunlarla ilgili rakibi moralini bozmak, motivasyonu bozmak adına birçok şey yapıyorsunuz abi yani anlatabiliyor muyum?
Tabii hocam ya bunlara çok takılmamak lazım.
Denizlispor niye yapmasın ya? Evet abi niye bu kadar takılıyor Fenerbahçe'de? Ben anlamıyorum. Hayırdır ya? Denizlispor'u yenemediniz, şampiyon olamadınız kardeşim. Yenseydiniz, Appiah atsaydı golü, direkten dönmeseydi abi. Anlatabiliyor muyum? Denizlispor kümede kalmış. Tabii ki paylaşacak. Niye paylaşmasın? Yani ilginç.
Hocam herhalde Fenerbahçe'de bu karşı kontrayı yaparak sert bir tepkiyle kendini motive ediyor olabilir. Onu da bilemiyorum yani.
Kendini de motive ediyor, hakemi de motive <laughs> etmeye çalışıyor gibi geliyor Erdem.
Öyle mi diyorsun hocam?
Bu motivasyon biliyorsun toplu bir motivasyon çalışmasına benziyor. Bunu yapıyorlar ama bak bu ne oluyor biliyor musun? Şimdi bazen ters de tepebiliyor.
Evet, evet.
Kendi oyuncularını şimdi motive etmeye çalışırken oyuncular şimdi tabii tribünde seyirci olsa başka bir atmosfer olurdu burada Denizli Fenerbahçe maçında ama yani bu ters de tepebilir. Bakalım nasıl olacak? Umarım futbol adına keyifli bir maç olur.
Hocam o maçın sonunda sizlerle birlikte olacağız. Bakalım neler olacak.
Bakalım nasıl olacak?
Fenerbahçe taraftarı mutlaka size bazı göndermelerde bulunacak bu karşılaşmayla ilgili.
Ufak tefek oluyor. Bakıyorum Twitter'dan hafif kulağımı çınlatmalar falan geliyor böyle. Ama arkadaşlar atamadınız gol, şampiyon olamadınız ya.
Aynen öyle hocam.
Ne yapayım kardeşim?
Yani ben
Ben mi atsaydım golü ya? Hayırdır ya? Yani bana şunun için mi kızıyorsunuz? Ya hocam Appiah bir dakika Appiah. Evladım o topu öyle vurulmaz. Dur bakayım baba bir ben vurayım deyip golü biz mi atacaktık? Hayırdır ya? Yani anlatabiliyor muyum? Birileri ortaya bir şey atıyor, bir algı çalışması yapıyor.
Bazıları bu işin kuralını bilmeyen, bu işin ruhunu bilmeyen insanlar da ona takılıp gidiyor. Ya kardeşim Saracoğlu'nun Sulu Derbi hatırlıyor musun Erdem sen Sulu Derbi'yi?
Evet, evet, evet.
Ya o sezon hangi maçta öylesine sahaya bir sürü atılan yabancı maddeler vardı. Deniz'de atılan konfeti ya. Konfeti. İki takım attı. Hem Fenerler attı hem Denizliler. Yani yeri gelmişken bunu da söyleyeyim.
Doğru, doğru. <chuckles> Yarın akşam beraber olacağız tekrar hocam.
Evet. Yarın akşam beraberiz. Tamam peki.
Maçın ardından bakalım Selçuk Dereli'nin yönetmediği Denizlispor Fenerbahçe maçı nasıl sonuçlanacak?
Bakalım nasıl olacak ya. Keşke o maçı ben yönetseydim. Keşke hakem olsaydı şu an yani. Özledik hakemliği bu arada.
Ben olsaydım neler yapardım dediğiniz anlara da yarın bağlanacağız.
Onu da söyleyeyim de. Yarın bakacağız. Yarın konuşacağız Erdem.
Ondan 12 dakika uzuyor mu bu maç?
<chuckles> Bu maç da uzayabilir değil mi Alaaddin?
Ne diyor Alaaddin?
Belki diyor, gel söyle.
Hocam.
Sevgili Alaaddin Orhan da evet. Evet Alaaddin ne diyorsun?
Hocam saygılar.
Merhaba, hoş geldin.
Şöyle bir ironi geldi aklıma da hani Beşiktaş 15 yıl sonra Kadıköy'de 4-3'lük aynı skorla Fenerbahçe'yi yenmeyi başarmıştı.
Yarın
Yine bir ironi olmasın.
evet.
Fenerbahçe Denizli deplasmanı 12 dakika uzamasın sonra.
16 dakika mı? Vallahi olabilir, her şey olabilir. Ya zaten ben bekliyorum hani Süper Lig'de benim rekoru kim kıracak yani dünyada diye.
<laughs> Saygılar hocam.
Bekliyorum ama benim sağ ol, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Ağzına sağlık. Bizim maçın normal uzatma süresi 6 dakikaydı. 10 dakikası konfetten dolayı kesintiye uğrayan bölümdü. Bunu da söylemek istedim.
Doğru, doğru hocam.
Evet.
Yani 16 tabii 16.
16'ydı, 16.
16. Bir de hocam yani hocamın söylediği bir şey var burada. Hocam diyor ki Appiah'ın örneğini veriyor. 114'te diyor Appiah golü atsaydı diyor kimse benden bahsetmeyecekti.
Tabii. Evet.
Artı hocamın bir tezi daha var. Madem diyor bu maçın katili bendim. Bu maçın Fenerbahçe aleyhine sonuçlanmasının sebebi bendim. Aziz Başkan beni hedef gösterdi o dönem diyor. Christoph Daum'u takım ikinci oldu diye niye gönderdi diyor.
Niye gönderdin abi?
Aynen öyle.
Yani tabii evet doğru.
Değil mi hocam?
Aynen.
Bunlar sizin elinizdeki somut kanıtlarınız hocam.
Aynen öyle. Tabii tabii aynen. <laughs>
Yarın akşam görüşmek dileğiyle hocam.
Yarın akşam görüşmek üzere. Çok selamlar Alaaddin kardeşime de.
Saygılar, iyi akşamlar diliyoruz. Selçuk Dereli hocamızla birlikte YouTube kanalında yarın Denizlispor Fenerbahçe maçıyla tekrar birlikte olacağız.
Görüşürüz. Sağ olun. İyi akşamlar.
Hoşçakalın.